Doğanköy bölgesi yeni bir bölge Bursa'da. Aslında imarı gecikmiş bir bölge. Ee, geçmiş yıllarda e, hızlıca biz buranın imara açılmasını çokça bekledik inşaatçılar olarak. Fakat kentsel dönüşümün muhtemelen tetiklenmesi e, maksadıyla bazı bölgelerin imara açılması geciktirildi. Bunların başında Doğanköy ve Görükle Mera vardı. E, ama günümüz şartlarıyla anladığım kadarıyla herhalde daha uygun görüldü ki e, imara tekrar açıldı. Bugün itibariyle değerlendirecek olursak Görükle Mera, şey Görükle Mera ve Doğanköy bölgesi aslına bakarsanız altyapı sorunun olmadığı bölgeler. İşte ulaşım akslarına yakınlık bakımından baktığınızda otobana çıkış aksıyla ilgili herhangi bir sıkıntının olmadığı bölge Görükle, şey, Doğanköy. Ee, diğer taraftan baktığımızda altyapı sorunlarının olmadığı bir bölge. Balat merkezine çok yakın pozisyonda hemen beş dakikada Balat merkeze ulaşabildiğimiz, altı dakikada Ertuğrul Kent Bulvarı'na ulaşabildiğimiz, işte diğer taraftan NOSAB bölgesinde, Bursa O S B bölgesinde faaliyet gösteren firmaların kolayca ulaşım ağında bulunabileceği bir dörtgenin ağzında bulunuyor. O yüzden e, gecikmiş de olsa bugün için baktığınızda aç, e, imara açılmış olması doğru bir zamanlama. Öncelikle emsali çok yüksek bir bölge değil. Bir emsal, altı katlı bir bölge. Günümüz şartlarında depremi de dikkate aldığımızda az katlı yapıların daha çok tercih edildiği bir süreç yaşıyoruz.
Zemini iyi olan bir bölge burası. Balat'la birlikte eşdeğer bir zemin değerlerine sahip. Biz mesela orada kırk bir dönümlük bir projede e, hayata geçiriyoruz şu anda. O projeyi dikkate aldığımızda zemin etütleri de yapıldı. Gayet güzel, e, iyi değerlere sahip bir bölge. Diğer taraftan ulaşım ağları bakımından işte otobana yakınlık, az önce söylemiş olduğum gibi e, günümüzün en değerli e, unsurlarından biri. Eskiden İstanbul projeleri çokça şeyden bahsederdi, işte otobana iki kilometre, üç kilometre diye pazarlama teknikleri uygularlardı. Biz Bursalılar olarak bunu çok fazla anlayamazdık. Ama günümüzde Bursa'nın da trafiğini dikkate aldığımızda ne kadar önemli olduğunu çok daha iyi anladık. İş adamları için biliyorsunuz en önemli şey zaman. Ee, işte biz Bademli'de oturuyoruz mesela. Bademli'den işte otobana bağlanıncaya kadar yaklaşık yirmi yirmi beş dakikamız o trafikte geçiyor. Ee, Doğanköy bölgesinin böyle bir sıkıntısı olmayacak. Hemen iki dakikada otobana bağlanabilmek çok büyük bir ayrıcalık. Diğer taraftan NOSAB bölgesinde, işte Bursa O S B bölgesinde faaliyet gösteren firmaların çok kolay ulaşabileceği bir aksta. Hemen iki dakikada ulaşabileceği bir pozisyonda. Ee, Teknosap'tan tutun da Karacabey'e kadar, Karacabey'e kadar, diğer tarafta İnegöl'e kadar olan bölgedeki iş yerlerinin tamamı için çok kolay, kolay ulaşım aksına sahip. Hemen otobandan bağlantı ağzında. Ee, bunların hepsine dikkate aldığımızda e, lokasyon avantajı çok yüksek olan bir bölge. Havası çok temiz. Şehir hastanesi hemen dibinizde. Yani e, maksimum bir kilometre mesafede şehir hastanesine ulaşabilmek de belli yaş üzerinde ve hastalıkları e, yaşamak zorunda kalan e, vatandaşlarımız için de konumsal avantajı her yönden çok farklı olan bir bölge. Belli bir seviyenin üzerine çıkmış olan iş adamları işte biraz eşlerinin, biraz çocuklarının baskılarıyla Bursa'da yaşamayı da arzu ediyorlar. Ee, Bursa'da yaşayıp da İnegöl'de işyeri olan arkadaşlarımızın da e, bu tarz yerlerde e, yatırım yaptıklarını çokça görüyoruz. Şu anda mesela Doğanköy'deki projemize İnegöl'den de e, fabrikaları olan bazı arkadaşlarımızın da talep gösterdiğini ciddi anlamda görüyoruz. Şimdi o bölge e, yeni Balat olarak konumlanıyor. Bence Balat'tan daha da güçlü olacak. Saymış olduğum konumsal avantajlarından dolayı. E, artı yolları daha geniş Balat'a göre. Daha planlı programlı hareket edilmiş. İkinci etabının da imara açılmasıyla birlikte Doğanköy, e, Ertuğrul Kent'in de Balat'ın da daha üzerinde daha planlı programlı ve daha nitelikli projelerle hayata geçirilmiş bir bölge olacak. E, şimdilik yeni Balat diyoruz ama Balat'ın çok çok üzerinde bir bölge olacak. Şimdi bizim orada kırk bir dönümlük bir alanda proje üretiyoruz. Projemizin ismi Doku. E, Doku neden geliyor? Bizim Doğanköy'le gerçekten Kumova'nın dokusu çok güzel uyuştu. Doku aslında buradan geliyor. Arsa sahiplerimiz de dokumuz çok iyi uyuştu. Ee, insanlara dokunmayı çok seviyoruz. Yani birçok anlamda böyle İsim tam yerine oturdu diyebiliriz. Ee, orada iki yüz elli iki konut üreteceğiz. Önünde kırk dokuz tane ticari alan olacak. iki yüz elli iki konutun e, yaklaşık işte on sekiz blokta üretmiş olacağız. altı bloğu dört artı bir, altı bloğu üç artı bir ve altı bloğu da büyük üç artı bir şeklinde, X large üç artı bir şeklinde organize edecek. Bu proje genelinde daha önce Bademli'de, Moda Bademli projemizde olduğu, olmuş olduğu gibi e, yüksek sosyal alanlar, işte çift havuz, çift kapalı otopark, geniş sosyal alanları, işte şömineli oturma alanlarından tutun da işte konser alanlarına kadar, işte fitness'ından, saunasından tutun da çocuk oyun havuzlarına kadar, e, hatta burada oturacak işte küçük çocukları olan ailelerin bakıcılarının da e, yararlanabileceği sosyal alanlara kadar birçok detay planlanmış durumda. Çift kapalı otopark olduğundan dolayı kapalı otoparklardan direkt bloklara çıkış imkanı var. Bu da bize günümüzün ihtiyaçlarından, biliyorsunuz elektrikli araç sayısı her geçen gün artıyor. Direkt kendi saatinden e, araçlara da elektrik bağlama imkanı da bize vermiş olacak. E, projeyi çok fazla üzerinde e, şey yapıyoruz, vakiti e, alıyor üzerinde belli bir aşamaya getirmemiz ama biz bu aşamaların hepsinden geçtik. Şu anda iç mimari anlamında da planlarımız, vaziyet planımız, otopark planlarımız her şey tamam. Belediyeye teslim ettik. Şu ruhsatın çıkmasıyla birlikte Haziran ayı itibariyle e, inşallah bu güçlü projeyi Bursa'ya kazandıracağız. Firma olarak baktığımızda bizim için çok bir şey değiştirmedi. Çünkü geçmişten bugüne biz işte zemin iyileştirmesinden tutun da temel sistem seçimlerine kadar, işte binanın e, statiğinden kullanılan betonun kalitesine kadar her şeyine çok dikkat eden bir firmaydık. Bizim gibi bu çerçevede çalışan Bursa'da belirli sayıda firmalar da var zaten. E, o yüzden bizim bakış açımızda çok böyle bir şey değiştirtmedi. Ee, ama şu farklılık var müşteriler açısından, daha az katlı binalarda oturmayı arzu ediyorlar. İşte on katlı, on beş katlı binaları artık pek arzu etmiyorlar. Eskiden e, işte işin ince işçilik detaylarını çok fazla sorarlardı. Şimdi işin depremsel yönünü de araştırıyorlar. Zemini nasıl, işte hangi sistem, temel sistemlerini kullanıyorsunuz, beton ne kullanıyorsunuz gibi ki bizim de bu hoşumuza gidiyor açıkçası. Bugüne kadar biz zorla anlatırdık bunları. Şimdi onların tarafından, müşteriler tarafından bu tarz soruların gelmesi açıkçası keyif verici. Çünkü bunlar bizim zaten çok dikkat ettiğimiz, çok hassas, hassas, hassasiyetle üzerine eğildiğimiz konu başlıklarıydı. Bunları da insanlara anlatmak da açıkçası hoşumuza gidiyor. Diğer taraftan da mesleki ve teknik açıdan da onları bilgilendirmek ve konut alımlarında da bu anlamda sorgulamalarına imkan sağlamak da açıkçası hoşumuza gidiyor.
Şimdi Türkiye çapında yıllık dokuz yüz elli bin konut ihtiyacı var. Yani biz son iki bin on sekiz itibariyle pandemi, sonrasındaki ekonomik kriz ve günümüz şartları itibariyle değerlendirdiğimizde yıllık beş yüz elli bin altı yüz bin konut üretildi Türkiye'de. Hep stoktan yendi. Belli bir stok var mıydı? Vardı. Hatta geçmişte balon var, konutta balon var gibi söylemler oluyordu hatırlarsanız. Şimdi o stokların tamamı eridi. Şimdi şeye baktığımızda da e, kira oranlarına, kira rakamlarına baktığınızda da kiraların bugün gelmiş olduğu nokta açıkçası bunu net bir şekilde ifade ediyor. Konut sayısı yeter, yetersiz. Ama bundan sonraki süreçte konutların e, tekrar yapılabiliyor olması da çok kolay gözükmüyor. Bu artan maliyetlerle birlikte e, artık herkes e, istediği gibi ben bu projeye başlıyorum diyemiyor. Çünkü eskiden temelden satış imkanı vardı. Bugün temelden satın almak isteyen insan grubu var ama satmamamız gereken bir süreci yaşıyoruz. Çünkü temelden satmış olduğunuz her şey size zarar olarak geri dönüyor. O maliyetlendirmeyi yönetemiyorsunuz. Yani bugün e, ne alırsanız alın çok uzun vadeli bir şey yapmak e, işin sonunda size zarar olarak geri dönüyor. Bu anlamda e, alıcılar güvenilir firmalarla sadece müteahhit olarak değil de biraz da işte üreticiler arasında inşaat mühendisi, mimar statüsünde projelerini hayata geçiren firmaların ve güvenilir firmaların önderliğinde alımlarına dikkat etmelerini tavsiye ediyorum açıkçası.
Ben Serkan Savu, inşaat mühendisiyim. yirmi yılı aşkın bir süreden beri Bursa'da konut üretiminde faaliyet gösteriyoruz. Doğanköy'de bizim birkaç tane projemiz olacak. Doğanköy bizim iki bin on üçten beri çok önem verdiğimiz bir bölge. E, iki bin on üç iki bin on dörtten beri takip ettiğimiz bir bölge. Hatta planların çok daha erken çıkacağını umut ettiğimiz bir bölgeydi. Biraz gecikmeler de olsa sonunda planlar çıktı. E, gerek konum olarak, gerek, gerek e, plan olarak güzel bir bölge. E, Doğan Bey'in, e, Doğanköy'ün e, çok tercih edilen bir bölge olacağını, Bursa'nın gözbebeği olacağını düşünüyorum. Birincisi konumu. Yani Doğanköy çok e, hemen otobanın yakınında, yeni açılan şehir hastanesine çok yakın. Otoban sayesinde Bursa'nın her yerine çok yakın. Uludağ Üniversitesi, Tıp Fakültesi, e, hepsinin yani konum olarak ortasında bir yerde. Ayrıca yani son yıllarda kabul edelim ki Bursa'nın göz bebeği Balat ve Özlüce bölgesi. Altınşehir, yüzüncü Yıl, e, Balat, Ahmet Yesevi tam onların ortasında kalan bir lokasyonda. E, alternatif olmayan bir yer bence. Ve şehir batıya doğru gidiyor. Maalesef galiba batıda e, son yer kalmayana kadar konut yapılacak gibi. E, yani şehir açısından da e, Risk barındıran bir cümle kullandınız siz. E, maalesef şehir batıya daha da gittiği için batıda kalan son yer değil. Bence şehrin merkezinde kalan son yer. Ben Doğanköy'ü şehrin batısı olarak görmüyorum. Doğanköy'ü e, Bursa'nın kalbi tam merkezi olarak görüyorum. Çünkü yani kabul edelim ki Bursa'da merkez batıya doğru kayıyor. Artık Bursa'nın gözbebeği, gülen yüzü Nilüfer. Yani Nilüfer'in tam ortasında olan yer Bursa'nın tam ortasıdır. Çünkü biliyorsunuz Osman Gazi'de, Yıldırım'da e, artık çöküntü bölgeleri oluşmaya başladı. Şehrin gülen yüzü Nilüfer, Nilüfer'in tam ortasında, kalbinde de Doğanköy var. üç dört sene sonra, beş sene sonra Doğanköy'ü tanıyamayacaksınız. En önemli şey konumu, iyi bir planlama yapılması. Doğanköy'ün planları da çok güzel. Gerek sosyal donatı alanları olarak e, parkları, yolları, ana ulaşım arterleri, yani şehircilik anlamında da güzel bir bölge Doğanköy. E, bu manada da e, önemsiyoruz. O yüzden ilgileniyoruz. Burada birkaç tane projemiz var dediğim gibi. Bunlardan bir tanesi on iki dönüm arazi üzerine oturuyor. Dükkanlar, ofis katları, bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir daire seçenekleri olan bir proje. Bir diğer projemiz on yedi dönüm üzerine oturuyor. Orada daha çok konut, üç artı bir, dört artı bir geniş büyük konutlar düşündük. Son projemizde yine on dönüme yakın bir arazi. Orada da daha etütlerini yapıyoruz. Oraya da bir farklı proje yapacağız. Ama bunların hepsi lüks inşaat sınıfının tüm özelliklerini yansıtan, birinci sınıf malzeme ve işçilikle yapılmış, deprem güvenliği açısından standartların çok üstünde olacak binalar. Biz çünkü yıllardan beri depreme güvenli yapılar yapma iddiasıyla konut üretiyoruz. Ben yirmi beş yılı aşkın, artık yaşımız da çıkıyor ortaya, yirmi sekiz yıllık inşaat mühendisiyim. Yani biz her türlü zeminde ama gereğini yaparak inşaatlar yaptık. Daha evvel fore kazıklı, ben iki bin dokuz yılından beri biz Bursa'da fore kazık uygulaması yapıyoruz. Keza aynı yıllardan beri Altınşehir'de yüzüncü yılda birçok projemizde jet grout kazıkları kullandık. Zemin iyileştirmesine önem verdik. Yani deprem güvenliğiyle ilgili zaten hassasiyetimiz bizim yıllarca beri, yıllardan beri sektörde bilinen bir şey. E, o yüzden açıkçası buraya e, deprem açısından farklı hazırlanmıyoruz. E, yaşanan deprem bizim için sürpriz olmadı. Biz olası Marmara depremini bekliyoruz, biliyoruz ve ona hazırız yıllardan beri. Daha henüz biz lansman vesaire yapmadığımız için müşteri olarak diyemeyeceğim ama eski müşterilerimiz bizim dostlarımızdır aynı zamanda. Dostlarımız, tanıdıklarımız, o bölgede yatırım yaptığımızı bilen arkadaşlar daha şimdiden ne alabiliriz, ne yapabiliriz diye ilgileniyorlar. Neden diyeceksiniz? Çok basit, bizim orayı tercih etme sebeplerimizin tamamı gün gibi aşikar. Onlar da bunun farkında. Şehrin merkezinde bu kadar donanımlı, bu kadar güzel bir yeri e, İleride bulamayacağız fikriyle. Evet, talep var ama bizim henüz satışımız, lansmanımız başlamadı. Biz prensip olarak inşaatlara başlayıp belli bir aşamaya getirmeden e, satışlara başlamıyoruz. Bursa'nın yeni planlı alanlara ihtiyacı var. Hızla artan nüfusu, yeni sanayi bölgeleri ciddi bir nüfus artışına sebep oluyor. Planlı bölgelerin e, yeteri kadar olmaması, yeni yerlerin açılmaması arsa fiyatlarını çok ciddi etkiliyor. Arsa fiyatlarının artışı direkt konut maliyetine birebir etki ediyor. Bu da tüketicinin konuta ulaşmasında çok ciddi bir zorluklar yaratıyor. O yüzden e, tüm belediyelerin planlı arsa üretimi konusunda biraz daha ellerini çabuk tutması gerektiğini düşünüyorum. Yoksa hızla artan bu fiyatların önüne hiçbirimiz geçemeyeceğiz.
Özceliyim. Ee, yaklaşık sekiz yıldan beri gayrimenkul sektörünün içindeyim. Ee, Özce'de e, konut çalışıyorduk. E, iki yıldan beri Doğanköy'e şubemizi açtık. E, imar çıkacak söylentilerden sonra buraya geldik. E, çok şükür imar çıktı. Biraz uzun bir süreç oldu. iki bin on dörtten beri bekliyorduk. E, tapularımızı teslim aldık. Vatandaşlar tapularını teslim aldı. E, Doğanköy şu anda e, yani çok Bursa'nın farklı bir bölgesi olacak. Çünkü e, biz yakından takip ediyoruz. E, şöyle size söyleyeyim. E, çok iyi firmalarla anlaşmalar yapıyoruz. E, birçoğunun içinde biz de varız zaten. E, malum haritada burada arkadaşlarla e, dört kişiyiz biz burada. E, ada bazında genelde projeler oluyor. E, ve Bursa'nın e, iyi firmaları e, bu bölgeye geliyor. Burada e, güzel kısmı şu, e, emsal bir kat adedi e, beş altı ile sınırlı. E, çok katlı olmayacak, e, çok öyle inşaat yoğunluğu olmayacak farklı bölgeler gibi. E, çok değerli bir bölge olacak. Şimdi şehir hastanesi hemen zaten e, burada, yakınımızda, e, yaklaşık beş yüz metre ileride. Yani konut projesinin içinde sayılır. E, şimdi metro e, hattı geliyor. E, muhtemelen bu yaz bu metro hattı da e, faaliyete girer ulaşım açısından. E, yani bölge olarak e, hava kirliliği falan yok. E, zemin anlamında zemini sağlam bir bölge burası. E, bizim de belediyeden araştırdığımız, soruşturduğumuz için hani bu bölgede gayrimenkul işi yapıyoruz. Hani e, şöyle söyleyeyim, hani Balat'ı falan, hani şu anda gözdemiz Balat ama Balat'ı da geçecek. E, gördüğümüz yapılan projeler ve e, iyi müteahhitlerin anlaşmalara imza atması e, çok, çok güzel bir bölge olacak.
Yani hem Balat hem Özlüce'nin e, bütün özellikleri olacak tabii, fazlası olacak. E, yani e, çok güzel, yani çok fazla ticari verilmedi buraya. E, güzel ticari olacak yerler, e, işte bizim burada bir meydan var, e, belediyenin çizdiği. Oraya bir ticari yoğunluğu olacak. Hani şöyle, hani o meydanın olduğu yer e, Podyum Park benzeri bir yer olacak. Hani e, bence cazibe merkezi burası olacak artık. Hani hep Özlüce, Balat deniliyordu. Artık e, Doğanköy konuşulacak. İlgi tabii ki, talep çok, e, talep e, yoğunluğu var. Yani e, şu anda yani buralarda satılık arsa bulmak çok zor. Yani yatırımcılar özellikle buraya e, çok yoğun ilgi gösteriyor. E şimdiden işte doktor tanıdığımız müşteriler var ya, işte projeler ne zaman bitecek, biz de daire satın alıp oraya yerleşelim, işte hastaneye yakın olmasından dolayı. E, iş adamı e, arkadaşlarımız, e, müşterilerimiz var. Onlar da ne zaman hani bir an evvel biter, yerleşime geçer diye bekliyorlar. Hani şu anda zaten e, birçok ada bazında olan ya da arsa bazında, parsel bazında sözleşme aşamasına geldik. E, ruhsatı çıkan birkaç yer de var. Yani muhtemelen bu yaz, yani tabii altyapı daha belediye tarafından e, açılmadı. Muhtemelen yazın, yani bu yaz e, Haziran, Temmuz gibi bütün yollar falan açılır. E, inşaatlar başlar. Burası artık bir yani bir iki üç yıl şantiye alanı gibi olacak. E, üç yılın sonunda da e, çok güzel bir yaşam alanı olacak.
E Doğanköy şimdi batıda en son kalan köy. Üçlü saç ağacı. Hani nereye gidersen, nereye bakarsan yarım saatlik yolu var işte. Sağ taraf sınırımız Balat, sol taraf Ertuğrul. Tam ortada kalan Özlüce, hastanenin karşı tarafı Balat'ın tam orta noktasında kalan bir yer ve batıdaki en son gelecek olan yer. Ee, ve her yere de yarım saat mesafede. Hani bugün buradan Karacabey'e git, otoyola çıktığın zaman yarım saat, Bursa yarım saat, buradan yarım saat. Hani öyle bir konjonktör bölgede kalan bir yer. Buradaki toprak sahiplerinin e, hareket etme özelliği çok önemli. Hani düzgün müteahhitlere, düzgün kişilere vermemiz bu arada çok önemli. Çok düzgün projelerin Doğanköy'e gelmesi lazım. Ve e, maalesef işte en son olan o depremden sonra da evet muhtarın dediği gibi zemin etüdü de şeyden de görebilirsiniz. Çok sağlam şekilde çıktı. Ve halktan da şu anda çok aşırı şekilde bir talep var. Doğanköy'deki planın en önemli şeyi yan tarafında bizim Balat var. Ee, belki bu toprak sahibi açısından şey olsa da bir emsalin de çok büyük bir özelliği var. Yani bir emsal demek Aşırı şekilde bir yeşil alan demek. Tamam, bana bir faydası yok derken neden sana diyeceksin faydası yok? E be bir yirmi beş, bir elli çıksa kat sayısı olarak, hani ben bir toprak sahibi olarak daha fazla daire ya da dükkan alırdım. Ama vatandaş olarak insan oturması açısından, ferahlığı açısından çok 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 güzel bir şey olacak.
Doğanköy mahallemiz köy statüsünden mahalle statüsüne geçtikten sonra bir e, yerleşim ve insanların tercih edebileceği bir mahalle konumuna geldi. İmar durumunu imar durumunu e, bitirdik, hayırlısıyla bitirdik. Bitirmek için de mücadele ettik. Onaylandı. Bundan sonraki e, yapılaşmalar yeni yerleşim alanı, yeni yerleşim merkezi olma olasılığı çok yüksek bir mahallemiz olacak inşallah. Doğanköy mahallemiz Balat'tan daha iyi bir e, konumda olacak düşüncesindeyim. Otoban Bursa Karacabey, Bursa İzmir istikametine giden yol ve e, yeni yapılan yollarla ulaşım sorunumuz yok derecede durumda şu anda. Yani ulaşımı rahat bir yer, rahat bir mahalle. Merkeze keza e, metro geldikten sonra on dakikada merkeze ulaşabilecek. Doğanköy mahallemiz e, emsalini, imar emsalinde bir olması sebebiyle daha ferah, daha yaşanılabilir binalar yapıldıktan sonra güzel bir yaşam merkezi olasılığı yüksek olacak.